Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlerle Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Cuma ve ben geçen videoyu da izlediğiniz gibi, geçen videoyu ne zaman izlediniz bilmiyorum. Yanımda Volkan var. Selam kanka. Abi bir yere kadar gitti de şu an. Şarj aletini alacaktım. Ee, neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, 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 Cuma günü ben iki video çekeceğim. Cumartesi iki. Pazar günü de bir çekeceğim arkadaşlar. Böylece ben hem çok fazla yorulmamış hem de e, videoları rahatça çıkarmış olacağım. E, üç mini games oynadığım videoyu daha önce çektim. Onu daha önce izleyeceksiniz. üç mini games oynamıştık. O da bayağı güzeldi yani. Bayağı eğlenceliydi. Sonra ondan sonra ne izleyeceksiniz? Bunu izleyeceksiniz. Bu çıkarsa eğer. Umarım çıkar. Volkan e, hala gelemedi ve oyundan mı çıktı? Hayır. E, Volkan. Volkan. Şöyle şak. Aa, oh my god.
Geldim kanka.
Arkadaşlar burada burada orada yumurtayı kapatıyordum. Bir an beni geriye ışınladı ama yumurta hala kapalıydı. Vay vay abi. Abi çok centilmensin ya. Ben bu arada iron'ı yükseltmeyi unutmuşum. Ha, unutmamışım. Ben parayı. Kanka otuz dört tane, otuz beş tane attım bak yere. otuz beş ne demek ya? Şaka yapıyorum.
Pek sanmıyorum. Nerede?
Oraya bir yere attım kanka ya. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Ay oğlum yok.
Abi nasıl yok?
Göstermiyor.
Aldın mı?
Aynen. Bu buradakini aldım. Nereye attım bilmiyorum.
Allah Allah. Almışsın abi, şuradaydı.
Bilmiyorum, galiba almışımdır.
Ee, ben abi ne yapacağımı şaşırdım şu an, hem ortaya yol yapmış olurum hem de yellow'lara.
Abi oyuna anlamadığım bir şekilde drop giriyor ya.
Abi böyle yol mu yapılır ya Onur? Bas işte. Adam aşağı atladı nedense. Adam beni gördü ve ortaya gidiyor.
Yumurtaya mı geliyor?
Ee, abi yumurtaya dikkat et. Ben ortaya yol yaptım. Ortaya yol yapanlara yol yaptım. Anladın sen beni.
Anlamadım.
Yellow'lar yok olmuş. Şimdi ben Baya baya güzel. Kendimi tebrik ediyorum. Ben Grey'lere gideceğim birazdan. Hatta şimdi. Abi niye her zaman aynı sayıda geliyor? O arkadaşlar size şu söyleyeceğim. E, rahatsız ediyordur büyük ihtimal. Aslında etmiyor da olabilir. Sağ alt köşede mesela şu anda benim arkadaşım çevrimiçi oldu. E, ben onu nasıl engelleyeceğim? E, Skype'ın ayarlarına girmeyi hiç denemedim ama büyük ihtimalle oradan. Siz gene de bilenler yorumlara yazarsa beni mutlu etmiş olur. E, zaten tek oynadığımda Skype'ı kapatıyorum da. Böyle Volkan oynadığımda mecburen kapatamıyorum. Kanka bu arada almıştım, çok geç kaldım. Ya za za gene geç kaldım. Iron'larım sana geldi, neyse önemli. Bir şey yapamadım. otuz iki taneyle kum taşı yapacaktım herhalde. otuz ya da otuz bir ya da otuz.
Ben, ben de yapıyorum da zaten şu an.
Ee, var da bende gene de böyle fazla fazla bulunsun, havam olsun diye. Evet, şuradan bir daha düşelim. Bayağı iyi. Evet hadi gel dostum. Gel dostum, seninle bir atraksiyon yaşayalım. Oha! Oh, oha! Oh! Aa, aa! Arkadaşlar valla hayalim şaştı yani şu anda.
Niye, ne oldu?
Kanka adam deşti beni ya.
Ben yumurtayı kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
Bağırsaklarımı söktü.
Adam gör. Kırırım. Kırıkmış zaten.
Yemin et.
Vallahi.
Greylerin. O abi herkes çevrimiçi oldu. Uyuz oldum ya.
Hadi öl öl. Hayır öldüm öldüm. Öldüm.
Birisi camla yol yapmış. Ben evet.
Ya oradakiler çok ya.
Abi nasıl? Greylerin yumurtası kırık olmamalı.
Ya ben de senin lafına uydum da gitmiştim buraya.
Abi hayır ama baksana. S- e, Egg varsa sağdan ikinciye bak.
Demek ki biz e, başka bir şeye gitmişiz oğlum.
Hayır.
Birim geldi lan.
Ben öldüm.
Yok da şey e, yumurtanın o taraflarda şey görmüştüm.
Kanka sizin orada ezan okunuyor mu?
Aynen.
Ses gelmiyor hiç. Bizimki geliyor mu size?
Galiba geliyor. Aynen geliyor.
O ortaya camdan yol yapmışlar ya. Bayağı şekil olmuş. Ya ben bu greyleri kırmazsam rahat etmeyeceğim ha.
Şey, e, şekil ama şey abi e, daha da şey oluyor. Demir kablo geliyor.
Demir.
Ya kanka bu dehşet tek ya. İki kere vurabiliyoruz ama. Ben sıkılmaya başladım. Gel, e, gel beraber gidelim. Bekle beni.
Tamam hadi. Demir verirdim de hepsine şey e, blok almadım. Al.
Üç tane versene kanka ya. Abi tamam atma artık. Atma. Ya abi atma. O, abi atma.
<laughs>
Aldı, almışım lan tamam. Ben de alamadım sana. Kanka niye beni bu kadar gıcık ediyorsun?
Ne bileyim içimden geldi.
Hadi kanka gidelim. İşkenceydi az önce yaptığım biliyorsun değil mi?
Bir blok daha alayım.
Ha adam çok güzel aşağı düştü. Aynı ben. Ben de öyle düşmüştüm.
Hadi kanka gidelim hadi.
Abi ben daha değişik bir yoldan gideceğim gel. Ya da gel ikimiz alırız ya. Gel yollarda buluşuruz. Leş gibi aşağı düşelim hadi beraber. Abi sen greyler... Abi greylerin yumurtası var. Abi.
Aa. Abi. Abi uyuz oldum. Sen de mi öldün?
Abi nasıl düşersin?
Abi bu blok bug oluyor ya.
Bok çuvalı daha güzel düşerdi yemin ediyorum ha.
Zıplama. Böyle şey e, tam zıpladım beni geriye çekti öyle düştüm.
Ben kazmayla kazmaya gidiyorum adam. Niye her zaman Egg Wars videomda bunu yapıyorum?
Vay. Of abi ya.
Abi. <laughs> Kanka videomu izleyince bu anı görürsün.
Çıkacak mı?
Sana bok çuvalı daha iyi, daha güzel düşer dedim ya. <laughs> Kendi bir blok boşluktan düştü.
Abi videonun çıkmaması lazım.
Niye?
Rezil olmamalıyım. Aslında rezillikle alakası yok oğlum. Ee, zıplama bug'ı vardı yani.
Kesinlikle kanka diyor.
Orada zıpladım beni geriye çekti öyle düştüm.
Değişik.
Bak aynı şöyle oldu. Ben zıpladım tam varıyorum geriye çekti.
O o o o o o.
E, W'ye bastım içine düştüm.
Abi.
Baya.
Bir an ışığı yaktım abi, içimdeki karanlık tekrar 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 aydınlandı. Bir dakika. İçimdeki aydınlık tekrar aydınlandı. E, abi sen yellow'u e, kırmaya çalışmış olabilir misin?
Belki. Hatırlamıyorum.
Çünkü abi greylerin olması lazım, zorunda.
Galiba aynen yellow kırmaya çalışmışımdır ya.
Sonra bana yalan söylüyor diyorsun. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun bak. Bunlar da boşa gitmesin benimle. Ha. Uç Onur. Uç! Aa. Hii!
Ben gidip ölmekten bıktım ha. Abi hadi gel beraber gidelim alalım.
Ben gidiyorum şu anda.
Gitme, dur bekle beni.
Abi o, oraya
Geziyorum. Yellow'larda bekle. A- abi yellow'larda bekleme, iron'ları alma. Bekle çünkü bende iron yok. Yani otuz üç tane var. Al.
Ha, burada on beş tane iron yerdeydi. Bak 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 çakala bak nasıl kapatıyorlar. Bloğum yok mu sandın?
Abi değişik enteresan olay denedim ama olmadı.
Yedim. Yiyemedim. Bayağı iyi. Allah Allah. Oha oğlum bu ne lan? Makroya bak.
Sen yine mi fark ediyorsun kanka?
Ben o kadar da olacağını düşünmemiştim yani.
Sabahtan beri makro diyorum oğlum. Kılıca yazık, kılıca.
Hack diyordum ben.
Ha? Ben yanlış söylemiş olamam.
Hacker diyordum. İlla ki ben de makrolaştıracağım.
Adam bizim base'e geliyor.
Vallahi ama. Bak şaka yapmıyorum değil mi?
Kırdı. Sıçtı adam.
Taş kılıcı hemen alacağım, şaka yapmıyorum değil mi? Yapmıyorum.
Oo, öldürdüm. Ah. Kırdı ama.
Abi dalga mı geçiyorsun ya? Tam da gap, Gapple yemiştim yani.
Yürü gel. Ben onun yumurtasını deşerim.
Abi zırh al da git.
Hayatta olmaz. Ben onun yumurtasını deşerim. Sen kimsin bizim yumurtayı gelip kırıp gidiyorsun? Artist.
Bekle bekle, o bekleyecek oğlum. Ona bizim ta işimiz işimiz çok. Ay diyemiyorum ya.
Adam full iron.
Yemin et.
Ya, ya da yanlış gördüm, emin değilim.
Oğlum bak dalga geçme.
Yanlış görmedim. Kanka. Adamlar iki kişi, birisi full iron. Ve o da benim ağzıma sıçmak üzere okla.
Makros olmasa ben ona gösterirdim ya. Oku da mı var?
Evet. Ah!
<laughs> Abi önümde bok çuvalı gibi düştü.
Neyse arkadaşlar. Evet, bu videoyu atacağım. Çünkü başka videom yok ve çekmeye çekemem yani. Ee, bir dahaki değişik mini games'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, Lucky Island'la devam ediyoruz. Hayatımda ilk defa oynayacağım. Umarım güzel bir oyun olur ve soloya girmek istedik. Oo, Diamond Kılıç. Abi direkt elimize vermiyor mu?
Ha, düşüyor.
Oo abi, abi ben bunu çok seviyorum. Kanka sana yıldırım çarptıracağım.
Sen beni görebiliyor musun?
Adama yıldırım çarptırdım ha.
Aa, o çubuğu çubuk mu diyeyim artık? Ne diyeyim? Aa, bana da geldi. O iyi ya. Ah, Diamond kılıç. Yay.
Oo, iki tane geldi bana. Abi aşağı düşünce direkt ölüyorsun değil mi? Bir daha doğama yok.
Aynen.
Ya var ya, herkes çevrimçi olup duruyor abi.
Benim Diamond bloğum olduğu için yani elmas zırh yaptım kendime. Yuhu.
Evet, bir şey çıkmadı bayağı.
Ben şu an ortaya yol
Elmas zırh mı yaptın kendine?
Aynen. Chestplate. Diamond Blue, Blue kitim vardı. Ay konuşamıyorum ya.
Diamond block kit mi? Anlamadım. Aa, diamond kit. Kaç diamond veriyor?
dokuz.
Uza. Bana niye vermedin onu?
Allahu Akbar. Git lan buradan zombi. Senin zırhlarına ihtiyaç.
Aa, bunları yakmak mı lazım ya? Uyuz oldum. Kanka ben bunu hayatta ilk oynayışta kazanamam. Ne diyorsun?
O derece. Tek yemeğim çürük et. Bayağı iyi.
E ben şöyle kendime bir zırh yapmam lazım.
Daha pasta çıkmıyor.
Aa, uğraşamam ya, at gitsin. Bana ne? Bana ne? Bay bay, ben ortaya gidiyorum.
Abi. Bok çuvalı gibi düştü.
Terere. Beni izle kanka.
Dur sen bir bulayım, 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 bulayım. Yol mu yapıyorum şu an?
Hayır. Ye- abi yemek çıkmadı bana hiç. Benim adam da başka kalmış mı? Bir baksana.
Kanka seni bulamadım.
Nasıl bulamadım? Yemeğim yok benim. Açlıktan gebereceğim.
Ha buldum seni. Şu yanındaki şey e, bloklar var ya bak solundaki.
Evet.
Aa onları kır.
E
Hepsini kır bir sen.
kırdım.
E, oraya envanterine koy şimdi. Buğdayları al.
Vay.
Üç ay
Adam pro ya.
yemek taktiği oğlum.
Aklıma gelmişti de. Ya hayır, yani sen söylediğinde aklıma gelmişti, yoksa gelmemişti.
Senin diamond kılıcın var mı?
Var.
Bir taş kılıç bir de diamond kılıç var da diğer şey e, adının adı.
Taş kılıcı ben attım çünkü. Öbür diamond kılıcı da almadım bir tane çıkınca.
Abi o dikkat et.
Diamond set.
Diamond
Çok mu şey istiyorum be.
Evet.
<gasps> Bok çuvalı gibi düştüm.
Dedi.
Bok. Ee, neyse arkadaşlar, hemen bir oyun daha oynuyoruz. Bu sefer kazanabilirim çünkü daha yeni alışmaya başladım.
Bilemedim.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Yanımda Volkan yok çünkü giremedim. Kanka cidden giremedim mi?
Aynen.
Aa, bunu başlandığımda mı söylenir?
Başlamadan önce demiştim.
O, o ben o sırada tam başlamıştım. E, neyse kanka sen hemen başka bir oyuna gir. Ah.
Bayağı iyi.
Aşağıda tek silahım T N T atar.
Uf, abi niye bu kadar kötü bir yemek? Kılıcım bile yok. Abi inanamıyorum. Nasıl abi ya? Başka şey falan yok mu hiç?
Ne?
Şans biliyor. Abi kılıcım yok.
O zaman e, odunları kır. Odun varsa e, çubuk yap.
Al işte Blaze çıktı.
Kanka şey e, tahta kazma falan yap. Onlarla e, şey yap. E, taş kır. Taş kılıç yap. O kadar basit.
Nasıl uğraşayım abi ya?
Abi şu köylüler var ya çok işe yarıyor.
Al işte. Öf geber. Abi ben uğraşamam kılıç yapmakla. Aslında uğraşayım ya, ne olacak? Abi crafting table bulabilirim. Abi ben az önce canım azaldı. Ne kadar fakirliktir bu.
Of of.
Abi adamda crafting table bile yok ya, ben sevmedim burayı. İki tane yaptım ya.
Abi Blaze çıktı ve odadayım şu an.
E, ve elle misin?
Aynen elle vuruyorum. Öl ha öldüm ya.
Ya ben onu öldürmekle uğraşamam.
Onu çıkartmıyor dışarıya.
Ben de çıkarttım.
Ve elmas.
Şu anda kendi kendine takılıyor. Nasıl abi? Taş kılıç burada değil miydi?
Neyi nasıl diyeyim?
Bir dakika. Kanka bununla taştan... Bir dakika. Abi kazma falan yapılmıyor. Bir denesene, ben mi laglıyım?
Yapılıyor kanka, ben önceden hep yaptım yani.
Abi emin misin?
Çok eminim ha.
Bir dakika abi. Bak bir tane stick üstüne taş koyuyoruz değil mi? O olmuyor.
Ee, kırık taş mı kullanıyorsun?
Abi hayır.
Kırık taş kullanmak zorundasın abi.
Ha, unutmuşum lan.
Sen onları enayi mi sanıyorsun?
İyi hatırlattın.
Abi şu an beni hiç kimse öldüremez diyebilirim yani.
Dememelisin ama bence.
Aşağı düşmemek haricinde tabii ki. Çünkü setim çok iyi.
Ne?
Ee, elmaslarım var. Hasar koruması son. Demir kaskım var. Elmas pantolonum var. Demir botum var.
Hasar korumasını nasıl yaptın?
E, köylerden satın aldım.
Oğlum çok şeysin ha var ya. Helal olsun ya. Ben yapmazdım. Uğraşamazdım.
Ne zamanlardan beri oynuyorum yani. Bir zahmet öğrenek oyunu.
Blaze bana vurursa üzülürüm baya. Dur abi, ben bunu öldürmeden rahat etmeyeceğim.
Yok.
<laughs> Abi patlar mısın şurada?
Kanka bir de bayağı bir okum var ha.
Abi bu sen değilsin değil mi? Bir adamı mı okluyorsun? Öl artık dostum. Öl artık. Öldürdüm. Öleceğim ama galiba. Golden Apple'ın var mı dostum? Reis'te ok var. Adamı öldürdüm çünkü kılıcı yoktu.
Vay.
Abi envanterim çöp gibi. Abi bari kazmayla vurabilirdi yani ya.
Beni, gö-
Kazmada kazma da benimki kadar vuruyor ve bütün taşlarımı attım.
beni görenler ağlamak istiyor.
Yemeğimi attım bayağı iyi. Umarım düşmemiştir. Bak abi, kazma kalmış, yemeğim kalmamış. Ve şu anda açım, açlıktan da geberiyorum. Canım yarım yani.
Adamı okla öldürebilir miyim ki acaba?
Benim sekiz okum var ya.
Benim altmış dörtlük.
Oha, yaptın mı?
Hayır. Kütüp kütüphaneci diyorum ya. Şeyden aldım.
Köylüden. Nasıl aldın? Neye karşılığında verdi?
Tabii ki de e, sen değil var. Adı neydi?
Aynen.
Hmm, Zümrüt.
Ya şuna bak ya. Her bir T N T atıp atıp duruyor.
Abi dümdüz koşalım işte. Aralarda boşluklar varmış. Çok değişik bir köprü abi. Şans bloğu yok abi hiçbir yerde. Uyuz oldum.
Abi şu adama çok gıcık kaptım ya. Of.
Ne yapıyor kanka?
Hele bok atıp atıp duruyor. Ay ben onu ne yapacağım biliyorum. Ay kartopunun da.
Umarım oklanmam.
Of, düşüyordum az daha.
Sevdim ya ben bu Lucky Island'ı. Island'ı. Sık.
Aynen ya, güzel.
Of! Öldüm kanka. Son iki kişi kalmıştık. Of! Neyse arkadaşlar, e, bu bölüm böyle oldu. İlk oynayışım artık. E, hiç kazanamadık ama sıkıntı olmaz herhalde sizler için de. Önemli olan oynamak, eğlenmekti. Ben eğlendim, umarım siz de eğlenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın ve bye bye.
Bye bye.